Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir Dorse paketimiz var. Dorse DLC'miz var. Artı yeni gelen etkinlikte çıkan DLC hediyelerimizi inceliyoruz. Çok güzel bir içeriğimiz var. Dilerseniz videomuza geçelim, keselim tıraşı, verelim gazı. Şu anda Duisburg Calais yollarındayız. Yani 1-2 gün önce yani video çekecektim. Maalesef Truckers MP'de sunucularında ve serverlarında sıkıntı olduğundan dolayı bugüne çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Ve World of Trucks etkinliğinde biliyorsunuz ki Nordic Horizon DLC'si çıktı 27 Kasım 2025 tarihli itibariyle ve çıkan DLC etkinliklerimizi tamamladık arkadaşlar. Zaten aksesuar paketlerini site üzerinden açıklama kısmından ben koyarım. Yavaştan da kalkalım Scaina S tırımızla birlikte bir sürüş yapacağız. Yeni gelen Dorse orman paketi incelemesini yapıyoruz ve güzel bir like gelirse arkadaşlar incelemeleri güzel bir makinelerle, Dorse yüklerle sizinle birlikte olacağız. Şöyle de bir sol sinyalimizi verelim derken soldan bir araba geliyor. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, malumunuz yani çok sıklıkla biliyorsunuz ki Truckers MP'de pinklerde, sunucularda, serverlarda sıkıntı meydana geldi. Nordic Horizon haritası çıktığı itibariyle. Ama derken adam kaza yapıyor abi. Ne yapıyor bu adam ya? İyi misin kardeş? <laughs> Arkamızdan mı geliyor? Selam olsun, herhalde tanıdı. Nickimizden dolayı takip ediyor. İlerliyoruz. Truckers MP'de uzun zamandır oynamıyordum ben. Sizin düşüncenizi almak isterim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki DLC nihayet çıktı. 2 yıl bir yapım aşamasında oldu bu DLC. Ya yorumlarda yazın, buluşalım. Yani alan arkadaşlar için fikirleriniz almayanlara öncelik olur bu arada. Mutlaka yorumlarda buluşalım. İkinci diğer bir sorum da bu Truckers MP'de bu server sorunu nasıl çözüldü mü bu arada? Ben fazla takip etmiyorum Truckers MP'de. Bayağı bir real işlerde biraz yoğunum. Üçüncüsü ise yeni tır geldi. Nasıl, memnun musunuz yeni tırdan da? Bununla da ilgili bir yorum yazarsınız, sevinirim. Dördüncü soruma gelecek olursanız biliyorsunuz ki yeni Dorse paketlerimiz çıktı. Orman makineleri, yani ormanda çok güzel DLC, yani güzel bir DLC Lowbed'in üzerinde. Adam korna çaldı. Bu adam duvarlardan nasıl atladın sen oraya? Nasıl çıktın ya, becerdin ya? Bizim Türk mü o? Bizim Türk aynen. Adem ne yapıyorsun yazmış. Eyvallah. Şimdi bu adam yol mu çıkıyor? Bu adam yola çıkmıyor. F7 enter atılır. Tabi tren yolunun olmasıyla birlikte mecburen burada bekliyoruz yani. Umarım yakında SCS güzel bir harita sıfırdan yapar da tren yolunda artık beklemeyiz. Ümit ediyoruz yani buralarda yakında değişir arkadaşlar. Biliyorsunuz 1.58 güncellemesinde bayağı bir güzel değişiklikler var. Artı Brüksel sıfırdan yapılanacak. Yani Belçika tarafları da sıfırdan yapılacak. Sonra bunlar bittikten sonra Hollanda kısımları filan Birleşik Krallığa geçecekler. İlk önce Birleşik, aynı İskandinavya haritası gibi. Ama bu yıl olmaz bu arada. Yani 3-4 ay sonra gelir o güncelleme diye düşünüyorum. Çünkü daha İzlanda harita DLC'sini daha yeni başladılar. Zaten birkaç tane blog sayfalarında fotoğraf çekmişler takımla ilgili. Yeni video ne zaman abi? <laughs> Şu an bu arada. Şu an. <laughs> Selam olsun. Onu da buradan Vegas kardeşime çok teşekkür ederim bu arada. Yeni video nasıl, <laughs> ne zaman demiş. Şu an çekiyorum yeni videoyu kardeşim. Fırsat olmadı. Ya çok yazanlar olmuş bu arada. Yani gerçekten abi ne zaman? 7-8 gündür video çekmiyorum. Ya bir de şöyle bir şey var. Ben önceki videoda Nordic Horizon DLC'si ile birlikte geldi bu orman DLC'si arkadaşlar. Ya onu da çektim. Lan baktım içerik yok. Tamam mı? Şimdi Nordic Horizon DLC'sine gideyim dedim. Baktım orada da kimse yok bu arada. Popülerliği biraz düşmüş bu arada DLC haritasında. Bir de çok pahalı olduğundan dolayı çekemiyoruz. Ama şöyle de bir müjde vereyim. 1-2 güne çıkar bu arada. Haberiniz olsun. Aleykümselam. 1-2 güne kar modu çıkacak bu arada. Kar modu nasıl yüklenirle ilgili videolarım var. İzleyebilirsiniz ama ben tekrardan çekerim. Reisim. Reisim ne yapıyorsun? Ah canım benim. Gülüm kardeşim benim. Ne yapıyorsun? Bak sabahtan beri, videonun başından beri kazalar yapıyorsun yani. Direksiyonun mu bozuk senin? Ne oluyor oğlum? Birisi mi? Kim bana çarptı ya? Abi millet değişik kullanıyor yemin ederim. Ya ben bir şey demiyorum da. Truckers MP'de dikkat edin. Aa otobüs mü gelmiş? Aa güzel Truckers MP otobüs gelmiş. Bunun var mıydı ya bu otobüs? Aynen vardı. Vegas gel kardeşim, dafın da güzel olmuş ha. Kaç beygirli yorumlarda yazarsan sevinirim. Beygirini de söylersen mutlu olurum. Evet, Brüksel'e de geldik bu arada. Brüksel kavşağı. Buralarda değişir yakında. Buraların tadını çıkarın arkadaşlar. Brüksel Rotterdam arasında biliyorsunuz ki kavşak. Eski kavşak. Bunu Truckers MP yapıyor yani. Bu Truckers MP'nin yapmış olduğu bir harita kavşak. Ya çok kazalar olduğundan dolayı böyle bir şey yaptılar Truckers MP. Önceden hatırlıyorsanız 1.51 52 güncellemesinde yok 49 güncellemesinde Duisburg şehri çok eskiydi. Duisburg şehrini tamamıyla değiştirdiler. Sıfırdan yapıldı. Çok da güzel yaptıkları yani. Eski Duisburg güzeldi yani. Trafik falan yoktu. Ama şu an maalesef ki yeni Duisburg şehri maalesef ki arkadaşlar tek bir çıkış olduğundan dolayı ve 4 yol ağzı olduğundan dolayı ışıklarda baya bir trafikte kalıyoruz yani köprüde. Baya bir yoğunluk oluyor. Hem servisten çıkanlar hem şirketten çıkanlar bir karma karışık bir hal oluyor. Abi ben niye şerit değiştirdim? Sarhoş gibi tır kullanıyorum ya. Lowbed Dorsey'i hiç sevmiyorum. Yatmayı meyle.
Aman. Vabisçiler almış bak. <laughs> Gördünüz mü? Kabinleri düşük kabin yapmışlar. Basık. Bu arada Dorse süspansiyol özelliği de geldi. Ben hep videoda diyorum 1.57 güncellemesinde. Onu da basık severler için baya bir mutlu bir güncelleme olduğunu söyleyebiliriz. Basıkçılar artık tırlarını da basarlar, <laughs> dorseleri de basarlar. Güzel şeyler yapmışlar yani güncellemede. Daha güzel güncellemeler gelecek yani arkadaşlar. Takipte kalırsınız bu kanalda. Baya güzel güncellemeler var. Yani şehirler sıfırdan yapılıyor biliyorsunuz. Yeni tırlar gelecek. Daha yani daha güzel tırlar var. Elektrikli tır gelecek. Bir tam daha. Scaina'nın güncellemesi tekrardan yapılacak. Regit mi diyorlar ya? Rigid mi diyorlar? Tekrardan bir güncellenecek. Uzun kabinli şeyler gelecek. Rigid olarak deniliyor herhalde. Fazla aşina değilim yani. Sağda da benzinlikte de bitirelim. Güzel bir video oldu. Güzel bir sürüş oldu arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayınız. Özellikle hype atmayı unutmayalım arkadaşlar. Destek çok önemlidir. Ne kadar çok like gelirse ona göre video çekiyorum ben. Like'larınıza göre içeriğimizi ona göre belli ediyoruz. Iveco kardeşimiz de. Kardeşim bir müsaade etti. Çıkayım. Evet. O kadar uzun ki sığamıyoruz park alanına. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.